Yar yar, Allah yar yar,
Allah ya, ah yar yar, yar yar, ah yar yar, Allah yar.
Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar. Bu can emanet bu bedene, sonunda sararlar kefene. Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar. Allah yar yar, Allah yar yar,
Allah. Bugün mısır verdim 30 kilo mısır ezmesi.
Allah
Mısıra bayıldılar. Ben de bayılıyorum onların yemesine. Onlar aç kaldığı zaman ben üzülüyorum.
Yol bir
Buğdayın yanında değişik mısır getirdim.
görev
İyi fikir bence.
korkma
Denemiş oldum. Çok beğendiler.
yakın. Allah yar yar, Allah
Sularını da tertemiz yaptım, koydum. Susayan oluyor. Hemen orada suyunu içebilir. Ama sarımsaklarımı talan ettiler. Ama sarımsak için onların kalplerini kıramam. Bu yıl sebze ekmedim onları kırmamak için. Millet bayramda yasaktan dolayı evine çekildi. Hayvanlar aç kalıyorlar. Bu da beni çok üzüyor. Onları aç bırakmamak için tüm imkanlarımı kullanıyorum. Yaradanım yardım ediyor. Onun verdiği kuvvetle bu işi Allah'ın izniyle götürüyorum. Ne kadar mutlular ya. Yani mutluluğumu, huzurumu, stressiz halimi nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. O derece mutluyum. Eminim onlar da en az benim kadar mutlu. Hiç kaçmıyorlar. Öyle alıştılar ki. Ama yine de ben ürkütmemeye çalışıyorum. En ufak şeyden korkuyorlar. Sonra demir bariyerlere çarpıp zarar görmesini istemiyorum.
İnsan çok duygulanıyor. Doyan kalkıyor. Çatıda karşıda bekleyenler geliyor. Yer değişiyorlar. Bazen kavgayla yer değişiyorlar. Çok enteresan ya. Mısır'ı çok beğendiler Mısır. Bak birbirlerinin üzerlerine iniyorlar ya. <laughs> Enteresan. Bir taraftan da beni gözetliyorlar bazıları. Çok akıllılar. Öyle göründüğü gibi değil. Allah'ım sen bunların hürmetine insanlığa kurtuluş ver. Bu deccali zihniyeti tepe taklak et ya Rabbi. Bütün canlıları katletmeye kalkan bu katilleri sana havale ediyoruz. Bunlarda insanlık, onlarda sevgi ve şefkat yok. Bir de sokaklarda hayvan katleden, hayvanlara zarar veren hayvanlara ne diyeceğimi bilmiyorum. Onları Allah'a havale ediyoruz. Allah onları ıslah etsin. Onların kalbine merhamet, sevgi versin. Kasten hiçbir insanın cehenneme gitmesini falan istemiyoruz ama ıslah olmayanların da gideceği yer maalesef belli. İnşallah insanlar aklını başına toplar. Bizim için yaratılmış bu güzelliğin farkında olacak kadar feraset sahibi olur. Amin diyelim, dua edelim inşallah. Ne var yani şöyle sevgiyle hayvanlara muamele etmenin insana ne zararı var? Çocuklarımızı, torunlarımızı, her karnımızı doyurmak için insanlarla bile kavga etmekten çekinmiyoruz. Bir çuval alıp buğday da bu hayvanlara vermek zor mu Allah aşkına? Ama ben zaten bunu gösteriş için asla yapmıyorum. Her zaman da çekmiyorum zaten. İnsanlar belki ibret alır, kalbine bir merhamet gelir. Çünkü güzel davranışla güzel örnek olabilirsin. Kötü davranışla iyi örnek olamazsın. Bu babda baktığım için böyle yapıyorum. Yoksa benim yaradanım bilsin yeter. Ben insanlardan mükafat falan beklemiyorum. Takdir eden Allah razı olsun, anlayışlı olan ferasetli insanlara da dua ederim.